Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Arsenal projesini inceleyeceğiz ve yeni gelen güncellemelerden sizlere bahsedeceğiz. Dilerseniz hep birlikte detaylara geçelim. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi Arsenal projesinin daha önce de tanıtımını sizlere yapmıştık. Kanalımızda birçok videosu bulunuyor zaten. Dilerseniz oraları da inceleyebilirsiniz. Arsenal genel olarak Fabwelt projesine bağlı bir F P S oyunu arkadaşlar. Tabii ki Fabwelt şirketi şu anda yoluna çok çok iyi devam ediyor. Bunu zaten token grafiklerinden de görebilirsiniz arkadaşlar. Bir düşüş ivmesindeydi fakat tekrardan bir hype yarattılar token'a. Yine burada listelendiği kısımları vesaire detaylı bir şekilde inceleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi listelendiği borsalar ve D E X'ler detaylı bir şekilde bizlere veriliyor. Ek olarak projenin içerisinde gördüğünüz gibi Arsenal F P S oyunu bulunuyordu. Bu oyuna da güncelleme getirdiler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Arsenal iki nokta sıfır güncellemesiyle gerçekten güzel güncellemeler yaptılar. Bunlara ek olarak yine Google Play üzerinde, App Store üzerinde mini oyunlar geleceğinin triklerini de bizlere veriyorlar arkadaşlar. Ve yine burada gördüğünüz gibi bir yarış oyun temalı bir oyun da gelecek arkadaşlar.
And I stand in the middle of it.
Bunu da sabırsızlıkla bekliyoruz. Gerçekten güzel göründüğünü de sizlere belirtmek istiyorum. Çok yakında bu kısımda eklenecek. Şimdi Arsenal oyununda arkadaşlar birazdan oynanış kısmını da göstereceğim sizlere. Bu oyun üzerinde gördüğünüz gibi kendi, e, turnuvalarınızı, klanlarınızı vesaire oluşturabiliyorsunuz. Bu klanların turnuvalarına girebiliyorsunuz. Ek olarak yine oyun içi N F T almak istiyorsanız bunun çarpanları bulunuyor. Bu çarpanlara da Market Rent üzerinden ulaşabilirsiniz. Bunun linkini zaten sizler için aşağıya ekleyeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi silah N F T listelemeleri de mesela buraya gelmiş. Önceden yoktu. altı x N F T'de günlük üç yüz seksen velte bunu kiralayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve oyun içerisinde kazandığınız token'ı altı ile çarpıyorsunuz. Bu çarpanla gelir kazanabiliyorsunuz. Yine burada mesela beş x var ve iki x var. Dilerseniz bunları da tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Tekrardan siteye geldiğimizde burada yine oyun N F T'lerini görebilirsiniz. Ek olarak oyunu Windows üzerinden, Mac üzerinden, mobil Android ve iOS üzerinden oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Çeşitli güncellemelerle gerçekten yoluna güzel bir şekilde devam ediyor. Şu anda yol haritasında iki nokta beş güncellemesi görünüyor ileriki aşamada. iki nokta sıfırda olduğumuzu da tekrardan sizlere belirtelim arkadaşlar. Windows üzerinden dediğimiz gibi oyunu oynayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, oyun ekranına geldiğimizde burada gördüğünüz gibi tabii ki güncelleme ile birlikte yeni kısımlar da gelmiş. Mesela Zealy görevlerini var. Bu Zealy görevlerini yaparak arkadaşlar çekilişlere, etkinliklere ve ödüllere katılabilirsiniz. Gördüğünüz gibi, e, Zealy görevlerini kolay bir şekilde, basit bir şekilde yerine getirebilirsiniz. Zaten birçok görev bulunuyor.
Bunları da yapmanızı öneririz arkadaşlar. Bedava bir gelir kazanmak istiyorsanız. Ek olarak burada e, global listelemeyi artık görebiliyorsunuz. Bu turnuva listelemelerini de inceleyebilirsiniz. Yine rank sisteminde de buradan listelemenizi görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi derseniz bir oynanış kısmına geçelim. N F T kısmını ve e, diğer klan kısımlarını da buradan görüntüleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi detaylı bir şekilde burayı da inceleyebilirsiniz. Şimdi bir oyuna girelim arkadaşlar birlikte. Tabii muhtemelen yeni haritalar da geldi. Bunu da belirtelim sizlere. Burada mesela doğacağımız yeri artık kendimiz seçiyoruz. Bu gerçekten güzel olmuş. Oyun akıcılığı konusunda da bir ilerleme var gibi arkadaşlar. Gerçekten güzel görünüyor. iki nokta sıfır güncellemesiyle gerçekten güzel şeyler gelmiş arkadaşlar. Artık uygulama gerçekten daha kullanışlı ve daha kolay bir şekilde uygulamayı kullanabiliyorsunuz. Tabii ki bunun yanında yeni oyunlar da gelecek. Onların tanıtımını da sizlere gerçekleştireceğiz. Welt Token bu sıra gerçekten güzel bir hype yapıyor. Ve bu hype'ına devam edecek gibi duruyor. Tabii ki yeni oyunlarla birlikte bunun hype'ı devam edecektir. Oynanış kısmı genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Yeni map'ler gelmiş dediğim gibi ve yine akıcılık konusunda da ilerlemeler var. Artık ilk doğacağımız yeri de kendimiz seçiyoruz. Birçok spawn noktası bulunuyor ve bu spawn noktalarından kendimiz seçebiliyoruz arkadaşlar. Genel manada oynanış kısmı da bu şekilde. Tabi dileyenler için referans linkimi de aşağıya ekleyeceğim arkadaşlar. Referans kodumla dileyenler giriş yapabilir ve bu sayede oyuna erişebilirler. Yani dediğimiz gibi gelen güncellemeler bu şekilde arkadaşlar. N F T kısmına zaten e, bu Market Rent N F T üzerinden ulaşabiliyorsunuz. Yeni silah N F T'leri de buraya artık geliyor. Ek olarak arkadaşlar Welt Token gerçekten güzel bir hype yakalamış durumda. Mesela günlük grafiğe baktığımızda yine günlük grafikte de çıkışta ufak bir düşüş olmuş fakat bu Bitcoin'in düşüşüdür muhtemelen. Ek olarak arkadaşlar burada yeni oyunlar geleceğini de sizlere belirtelim. Gördüğünüz gibi bunların güncellemelerini de tabii ki kendi Twitter adreslerinden yapıyorlar ve Google Play yine App Store üzerine mini bir oyun gelecek. Bunun da tabii ki bağlantılarını ileriki aşamalarda sizlere göstereceğiz. Ek olarak burada bir yarış temalı, bir simülatör temalı bir oyun geliyor. Aksiyon simülatör. Bu oyun geldiğinde de sizlere bilgilendirmelerini yapacağız arkadaşlar. Genel manada aslında aktaracağım detaylar bu şekilde. iki nokta sıfır güncellemesi gerçekten güzel bir şekilde geldi. Yeni haritalar, yeni N F T koleksiyonları, yine yeni oyun modları oyuna eklendi arkadaşlar. Yine skinleri vesaire de oyun içerisinde görebileceksiniz. Şu an için sizlere aktarabileceğim detaylar bu şekilde. Yine projeyle alakalı videolar gelmeye devam edecek diyelim ve videoyu burada sonlandıralım. Tabii ki her projede olduğu gibi bu anlattıklarımızın bir yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere belirtelim arkadaşlar. Bu ve bunun gibi daha fazla video istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.